Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şöyle bir çikolata deneyeceğiz. Çikolata şöyle bir çikolata yani. Arkadaşlar bunu marketten aldık ve 5 TL.
5 TL.
Şimdi bir dakika geliyorum. Arkadaşlar şimdi kırıyorum. Şöyle kırdım.
Müslüman değilim, Bismillah çekmedi.
<laughs> Ablam Müslüman değil dedi.
Arkadaşlar ses.
Çok güzel arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi başka bir şey daha deneyeceğim. Bunu ben tek deneyeceğim. Çünkü arkadaşım, kuzenim sevmiyor. Şöyle ses yapayım.
Dur ortamın var ya şimdi.
<laughs> Arkadaşlar açıyoruz. Şimdi bir dakika. Balık kraker. Arkadaşlar hepinize bay bay. Beni takip